Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle alayım sizi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir menü rica edebilir miyim?
Figen, kızım bir menü getirir misin?
Ben de hesabı alabilir miyim?
Tabii, tabii hemen. Afiyet olsun.
Ben bununla mı uğraşacağım yoksa işime mi bakacağım?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şu hale bak. Hiç dinlemeyecektim seni. Hepimize ayak bağı, ne ağlaması bitiyor, ne zırlaması, ne ilgisi, ne maması.
Kızım neden öyle diyorsun? Evimizin neşesi o.
Sorma, ne neşe ne neşe.
Ver, ver bana. Al sen şunu, al sen şunu. Hah.
Aşkım.
Ay yavrum, yavrum. Ah. Dur, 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 dur. Gel, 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 gel annem. Senin sinirlerin bozulmuş. Hadi git dinlen biraz. Ben bakarım Alper'ime.
Ha, bakarsın, bakarsın.
Yavrum.
Ne kadar bakacaksın acaba daha, ne kadar bakacaksın?
Yavrum.
Bakar mısınız?
Hı.
Bir su alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Of yavrum. Güzelim benim. Aslan parçam. Pardon, siparişinizi getirdim. Figen. Figen. Figen sensin. Ah, Allah'ıma şükürler olsun. Figen. Figen. Figen yaşıyorsun. Biz senin öldüğünü zannettik. Allah'ım sana şükürler olsun.
Gördüm Seher teyze, gözlerimle gördüm. Uçurumdan kendini denize attı. Figen öldü. Seher teyze.
Ben iyiyim, merak etme. Sen neden buradasın?
Sipariş getirdim.
Sipariş.
Figen. Figen sen neden bize hiç haber vermedin? Serhat nasıl üzüldü. Kahroldu sen öldün diye.
Sen neden buradasın?
Bak şimdi sana bunları anlatacak vaktim yok ama sana söz veriyorum. Gelip her şeyi sana anlatacağım.
Sen bizi hiç aramadın. Yaşadığını bildirmedin.
Evet çünkü
Çünkü ne?
vaktim olmadı.
Vaktin mi olmadı? Kızım, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Perişan olduk biz. Senelerdir yasını tutuyoruz.
Tutmasaydınız. Bak. Şu an bunları konuşmanın yeri ve zamanı değil. Gitmen gerekiyor, tamam mı? Git.
Yazıklar olsun sana. Yetimhanelerde yalnız kalma. Sürünme diye yanıma aldım seni. Evladımdan ayırmadım. Geldin. Hamileyim dedin. Kabul ettim. Senin evladını kendi evladımmış gibi bağrıma bastım. Büyüttüm. Bugünlere getirdim. Serhat'ım ona kendi öz kardeşiymiş, oğluymuş gibi davrandı. Bu mu karşılığı? Kandırdın bizi.
Ben değil, siz kendiniz kandırdınız. Mutsuzdum ben. Mutsuzdum, anlıyor musun? Keşke beni bıraksaydın da o yetimhane köşelerinde büyüseydim daha iyiydi. Sevmiyorum ya sizi. İstemiyorum. Sizden kurtulmak için yaptım. Zorla mı? İstemiyorum.
Serhat yıllarca yasını tuttu senin.
Ya tutmasaydı? Tutmasaydı.
Figen!
Figen. Figen. Figen deyip durma bana. Figen yok. Figen öldü. Anladın mı bunu? Anla artık bunu.
Oğlunu da mı yok sayacaksın?
Ya sen gerçekten anlamıyorsun galiba. Siz hiçbiriniz benim umurumda bile değilsiniz. Al. Bunu sana lazım olur.
Bu içerideki adam için mi terk ettin bizi? Oğlunu.
O içerideki adam dediğin adam kim biliyor musun? Hepimizi mahvedebilecek. Hatta Serhat'ı gözünü bile kırpmadan öldürebilecek birisi. O yüzden sen sen ol. Serhat'a sakın beni gördüğünü söyleme.
Tüh sana. Tüh. Allah seni bildiği gibi yapsın. Seni evime aldığım güne lanet olsun. Soysuz. Şeytan görsün yüzünü.
Ne diyorsun sen bana? Niye geldin buraya?
Sen ne şerefsiz, haysiyetsiz, onursuz.
Tamam. Tamam. Şerefsizim. Haysiyetsizim. Git artık.
Gitmiyorum.
Ne istiyorsun? Para mı?
Aklını fikrini parayla bozmuşsun sen. Kızım, sen ne istedin bizden? Biz sana iyilikten başka ne yaptık?
Beni boğdunuz. Bunalttınız. Küçük, sefil hayatınıza mahkum etmeye çalıştınız.
Her damarın çatlamış senin.
Sus. Çatladı. Çatladı. İyisi mi? Sen beni gördüğünü unut.
Hmm.
Yaşadığımı da unut.
Yok öyle ya ama. Bize çektirdin. Bu insanların çekmesine izin vermeyeceğim. Şimdi gidip senin ne mal olduğunu onlara anlatacağım.
Anne. Anne seni yaşatmazlar. Bak bu insanlar iyi insanlar değil. Sana, Serhat'a, Alper'e zarar verecekler diye çok korkuyorum.
Figen, ne demek o?
Ne kadar az şey bilirsen o kadar iyi. Sen hiç değişmemişsin. Hala herkesi kendin gibi iyi zannediyorsun. Alper senin gibi bir annesi olduğu için çok şanslı. O nasıl? Alper.
İyi.
İyi mi?
Çok iyi.
Ben aslında çok pişmanım. Onu görmek istiyorum. Ama biliyorum bu yanlış. Ben ona layık bir anne olamadım.
Kızım, o nasıl söz? Sen onun annesisin. Hadi gel. Alper seni gördüğüne nasıl sevinecek?
Gerçekten.
Hadi gel.
Tamam.